Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili ikizler. Evet, sırayla böyle bir gideyim istedim. Şöyle bir bakalım. Ocak ayı yeni yıl kahve falımız. Ee, şimdi bakın, hmm, çok güzel değil mi? O balığı görebiliyorsunuz en dipte. Aslında sizin e, çok nasipli, kısmetli bir insan olduğunuzu, böyle de attığınız her adımda belki de bunu hissedeceğinizi söyleyebilirim. Fincanın enerjisiyle kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Daha böyle bolluğun, bereketin, rızkın arttığı bir döneme girdiğinizi hissettim. Böyle istiyorsunuz ki her şey bol olsun, daha rahat edeyim. Ve bunun içinde psikolojinizi ve zihninizi, yani zihniyetinizi daha doğrusu ona göre mi hazırlıyorsunuz? Şu an düşünce yapınız tamamen ona dönüşüyor ve daha çok paranın, daha çok rızkın size doğru gelmesi için elinizden gelen belki de tüm çalışmaları, tüm meditasyon çalışmalarını, tüm olumlu düşünmeleri, tüm böyle e, ne gerekiyorsa yapılacak ne varsa onları yapacağınızı. <laughs> Ne kadar söyledim değil mi bunu? Demek ki böyle görünüyor. Sizi üzen birisini de, birinin canını da çok acıtacağınızı söyleyebilirim. Ya sözlerinizle kızdıracaksınız onu. Size biraz bakın kaç, o kadar yollar denemiş ki size ulaşmak için. O kadar yollardan e, çevir, çevirmişsiniz ki o kişiyi. İşte ne, ne olursa olsun bir şekilde e, hayatınızdan e, ya çıkıp gitmesini ya kendini düzeltmesini ya da işte gelmemesini istediğiniz birileri. E, ama bir de karşınızda durmuş sizi çok sinirlendiriyor. Hani sizi bir köpek balığının e, sinirli anındaki haline çeviren bir kişi. Hani sizi böyle cana, bazen içinizdeki canavarı çıkaran ya da olmayan bir canavarı olmuş gibi e, aslında sizi sinirlendiren birini düşünün. Hani bazen insanlar kötü olmak istemez, kötü söz söylemek istemez ama karşıdaki o kadar üstüne gelir ki zorlar. Biraz sizi zorlayan bir yapısı var. E, iptal diyelim, inşallah öyle olmasın. bir, iki. Burada birçok aile, aile üyesinin, ailenizde birçok kişinin karşınızda durduğunu, e, söylemlerinizden pek hoşnut olmayacağını söyleyebilirim. Biraz daha özgüveniniz tavan yapacak ve aile bireylerine, anne, baba, kardeşler ya da akrabalar ya da eşiniz ya da çocuklarınız, arkadaşlarınız kim varsa çevrenizde, bunlara biraz daha özgüvenli bir şekilde lafınızı esirgemeyeceğinizi söyleyebilirim.
Ee, sanki böyle çok da işte sizi kaybetmekten korkmuyorum. Zaten hayatımda oluşunuz çok bir şey değiştirmiyor. O yüzden ister gidin, ister kalın, ister ne yaparsanız yapın, bana derdinizi, tasanızı anlatmayın. Benimki bana yeter. Benim bolluk bereketimi, benim e, e, strese girmemi sebep olan, bolluk bereketimi engelleyen kişiler sizsiniz. O yüzden birazcık daha böyle olumlu konuşmanızda fayda var diyeceksiniz. Etrafınızda e, sizin enerjinizi düşüren mıy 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 konuşan insanlara tahammülünüz yok. O yüzden birazcık daha herkesin böyle aktif olmasını istiyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Evet. Bir güven problemi var burada. Güven e, duymak istediğiniz e, davranışlarını sizin güveninizin temeli üzerine kurmasını istediğiniz kişi ve kişiler var. Diyorsunuz ki ben güveneyim sana, önemli değil, gerisi kalsın, sorun değil. Yani güvenmek istiyorum sana. E, bu bir işle ilgili de olabilir. Öyle daha ağır bastı. Bir işe girişmek, bir on bin lira kadar bir yatır, yani çok bir şey değil belki ortaya koyacağınız para birçok işe nazaran, belki başka işlerle kıyaslayacak olursalar on bin lira bazı insanlara göre çok azdır, bazılarına göre dünya kadar paradır. Piyasaya göre eh işte diyebiliriz. Ee, ama burada hissettiğim, bu parayı ortaya koyacaksınız ama güven duymak istiyorsunuz. Bir garantisi olsun istiyorsunuz. Ufak bir böyle kendi çapınızda bir iş yapmak, çevirmek istiyorsunuz. Ee, bir yandan böyle şey işi geldi. İplik, bir gözleme işi, bir kağıt işi, bir böyle bir kutu kutulama işi gibi bir sürü şey geldi gözümün önüne. İlginç. Ee, ufaktan böyle ufak bir şeyle başlayıp işinizi büyütmek e, istiyorsunuz ve bu bolluk berekette görünüyor. Onu söyleyeyim. Cesaretinizi sadece toplayıp ya yapabilirliğinizi hissedin. Kafanızda bitirin, tamam mı? Burada cesarete ihtiyacınız var. E, emin olun çevrenizdeki hiç kimsenin e, sizin hayallerinizi anlayacak kapasitesi olamaz. Çünkü şimdi biri bana gelip dese ki Esma'cığım bana bir akıl ver. İşte ben şu işi yapmak istiyorum. Ben otururum. Zaten benim kafam doludur değil mi? Kendi işlerimle, kendi hayatımla, kendi çevremdekilerle. E bir de oturup onun işine odaklanacak olsan kendi kafana göre akıl verirsin. Tamam mı? Dersin ki ya iyice araştırdın mı? Bak zarar etmeyesin bilmem ne. Bir baktın bakarım karşımdakinin hevesini kırmışımdır. Tamam mı? Örnek veriyorum. E şimdi siz de başkasınınkine aynısını yapabilirsiniz. Başkası da size böyle akıl verebilir. O yüzden inanıyor musun oradan para kazanacağına? Giriş. E, çok sermaye konulan işleri pek sevmeyen biri olarak söylüyorum. E, ufak sermayelerle başlayıp böyle büyük çapta işlere dönüştüren iş, insanlara da çok saygı duyarım. İnşallah sizinki de öyle olacak. Öyle görünüyor. Eğer bir böyle bir şey varsa çok zarar etmeyeceğiniz şekilde başlamanızda, işin başında durmanızda fayda var. Hmm.
Ama her gün ve her gün bu işle ilgili şu açıklamayı da yapayım. Her gün eğer bir ortağınız varsa, bu ortağınız çok yakınınız da olabilir. Yani kan bağınızın olmayan, olmadığı biri de olabilir. O kişiyle her gün tekrar konuşma yapın, tekrar konuşma yapın. Sanki biraz unutkan biri gibi. Ee, biraz böyle as, e, yani hani şey aman F B çok da lafı takmayan biri. Hani bir şey olmaz bugün unutuyor gibi, yani kötü niyetli biri gibi değil ama e, söylediği şeyi unutup sözünde sanki sözünde durmayacakmış gibi geliyor size. Size öyle geliyor ama hatırlatmanız gerekiyor. Her gün, her gün, her gün, her gün işin başına. Bir de sizin de buna sabrınız olmayabilir. O yüzden işe girmek istemiyorsunuz e, gibi konuşabiliriz bu kısmı. E, bir hatıra defteri var, bir anılar var okuyacağınız, resimler var bakacağınız. Bir hatıralara, e, geçmişe doğru gidip böyle annenizle ilgili mi, çocukluğunuzla ilgili böyle bir resimlere, hatıralara bakıp gözlerinizin dolacağını, hatıralarda yaşayacağınızı söyleyebilirim. Ee, çok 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 aranızda çok büyük e, küslük, kırgınlık olan birini de affetme ihtimaliniz görünüyor. Bakalım. Evet. Ee, birden heveslenip e, bir bileklik ya da bir şey alabilirsiniz. Ya da bir erkek bir ikizler olarak dinliyorsunuz. Birdenbire heveslenip bir şeye böyle, hani diyelim ki bir monta böyle verilmesi gereken hani beş altı katını yatırabilirsiniz. İşte bir e, altın bir bilekliğe işte birdenbire borcunuz varken ben bunu alıyorum, değerliyim, bunu hak ediyorum, öderim sonra diyeceğiniz bir şekilde de alabilirsiniz gibi görünüyor. Evet. Kendi çocuğunuz değil ama sanki başka birisinin çocuğuyla ilgili bir sıkıntının böyle ucu size dokunuyor ama bir yandan da böyle e, ilgilenmek de istemiyorsunuz. Bir yandan acıyorsunuz gibi bir durum var. E, bu durumla ilgili karar almanız gerekiyor. Yani sanki bana şöyle geliyor sevgili ikizler. Hayatta başkalarının alması gereken, düşünmesi gereken birçok şeyi siz düşünüyorsunuz. Ve bu da sizi pek, belki de hani kolay geliyordur bu durum size, tamam mı? Belki de birçok insanın işini bu konuda kolaylaştırmışsınızdır. O yüzden insanlar bu tür işleri size yıkmıştır. Sen nasıl olsa bir yeteneklisin, başarılısın işte gibisinden. Ee, ve insan, çevrenizdeki insanlar bundan dolayı biraz daha rahatlığa alışmışlar. Öyle görünüyor. Hmm. İnsanların hayatları ile ilgili alınan kararlarda e, karşı tarafa soru sormanız gerekiyor. Burada e, şimdiden uyarayım. Size işte akıl danışacaklar. Ben ne yapayım, ben ne edeyim? Sen hemen direkt senin aklına gelen yolu söyleme. Ona yol aç. Bak de ki şu seçenekler var. Bunu yaparsan böyle olabilir. Şunu yaparsan şöyle olabilir diye yol göstermende fayda var. Çünkü sonrasında seni suçlayabilirler gibi görünüyor.
Bir yazlık ya da bir taşınma ile ilgili bir durumunuz söz konusu olabilir. Birden bir karar alıp sanki işiniz varsa, mesleğiniz varsa bir bırakma isteği. Ee, bir böyle dinlenme, çekilme isteği. Ee, olduğunuz yerden böyle pek hoşnut olmama, işte evin ev, bazen insanın evi insanı basar ya, öf be başka bir eve taşınayım. Eğer evinizin enerjisi sizi sıkıyorsa sevgili İkizler Burcu, evinizi arındırın. Tamam mı? Böyle tütsüler yakın, havalandırın, sirkeli sularla silin. E, haftalık ada çayları mı işte defne yaprağı mı ne yakarsınız, ne yaparsınız bilemem. Birçok yöntem vardır, üzerlik bir şey. E, bunları denemenizde fayda var. Burada biraz evinizin enerjisi basmış sizi. Muhtemelen uzun vakittir belki evin içinden böyle e, gerçekten düzenli aktiviteler yapamamış olabilirsiniz. Sadece evde çok vakit geçirmiş olduğunuzdan olabilir. Çünkü bu size pek yaramaz. Yani ev dışında vakit geçirmesi gereken bir burçsunuz. Hani herhangi bir alışveriş ya da para harcamak anlamında değil. Sizin sosyal hayatınızla ve arkadaş çevrenizle vakit geçirirseniz ancak aile bireyleriyle mutlu olabiliyorsunuz. <laughs> Öyle bir karaktersiniz. O da sizin arkadaş canlısı olmanızdan kaynaklanıyor. Ee, bazen ikizler yanlış anlaşılır. Ee, aldatıyor mu beni? Birine mi bakıyor? İşte dur bir takip edeyim diyen bir partneri olabilir ikizlerin. Ama bilsin ki buradan söyleyeyim, ikizler burçları e, böyle değildir. Sadece arkadaşlarıyla buluşup vakit geçirmek onlara şifa gibi gelir. E, sonrasında eve döndüğünde zaten mutluluğunu da sizinle paylaşır. Sadece ona güvenen bir partnerinin olması onun için yeterlidir gibi içimden bunları söylemek geldi. Kime göre, neye göre? <laughs> Bana göre. Benim gözlemlerim neticesinde kalbimden geçenleri söyledim. Çok güzel bir Ocak ayı geçirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.